Cümleten selamlar. Bugünkü videomuzda kupayla bıçak bilenir mi? Nasıl bilenir? Onu anlatmaya çalışacağım. Kanalımıza destek vermek için abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. İyi seyirler. Evet, tekrar merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda bardak ile bıçak nasıl bilenir onu anlatmaya çalışacağım. Bu yöntemi mutfak bıçaklarını bilemek için kullanıyoruz genelde. Elimizin altında bileme taşımızın olmadığı, evimizde bileme için gerekli ekipmanların olmadığı durumlarda acil olarak bıçak bilememiz gerektiği bir zamanda mutfakta yemek yaparken veyahut da başka bir şeyler yaparken, kurbana hazırlık yaparken bıçaklarımızın bilenmesi gerektiği durumlarda bu yöntemi kullanabiliyoruz. Öncelikle yöntemin içeriğinden biraz bahsedeyim, sonra bileme işlemine geçelim birlikte. Şimdi biliyorsunuz seramik en sert malzemelerden biridir. Seramik kupaları, seramik bardakları bıçak bilemede kullanabilmemizin sebebi bu. Bileme esnasında kupamızın veyahut da bu seramik bir tabak da olabilir, bir kase de olabilir. Alt tarafında sırlanmamış, yani seramik cilasıyla kaplanmamış bir bölüm var kupalarımızın altında. Şurada da görebilirsiniz. Sır dediğimiz şu seramik kupanın üzerindeki parlak madde. Sır yapılmamış olan bu çıplak seramik bölgeyi bıçak bileme için kullanabiliyoruz. Seramiğin sertliğinden aynı bir bileme taşının vazifesini görmesini bekliyoruz ve faydalanıyoruz. Genelde mutfak bıçağı tarzındaki bıçakların bilenmesi için kullanıyoruz bunu arkadaşlar. Kamp bıçaklarımız için, av bıçaklarımız için çok verimli bir yöntem değil ama mutfak bıçakları için gayet verimli bir yöntem. Şimdi bileme işlemine geçmeden önce dilerseniz bıçaklarımızı bir test edelim. Çünkü <laughs> bazı videolarda görüyorum zaten kesen bir bıçağı adam bilebildim diyerek izleyicinin önüne sunabiliyor. Bakın diyor jilet gibi kesiyor diyor ama baştan kesip kesmediğini görmüyoruz bıçağımızın. Gördüğünüz üzere çok iyi durumda değil bıçaklarım. Şöyle umarım net görünüyordur kamerada.
Uzun zamandır bilemediğim bıçaklar biraz zor kesiyor gördüğünüz gibi. Mutfakta kullanılan bıçakların çeşitli yüzeylere, çeşitli malzemelere, maddelere temas etmesi sonucu körelmesi gayet normal bir şey arkadaşlar. Özellikle de kullanım esnasında mermer tezgaha veyahut da bardağın malzemesine, tabağın içerisine temas ediyorsa, yani tabağın içinde bir şeyler keserken bir yanda tabağa sürüyorsanız bıçağı, bıçağın körelmesi gayet normaldir. Veya metal bir tepsinin içerisinde kesim işlemini yapıyorsanız, tezgahta direkt kesim işlemini yapıyorsanız bıçaklarınızın körelmesi gayet normal. Bıçağımızın daha geç körelmesi için kestiğimiz malzemenin altında ne olduğu da bizim için önemli. Ahşap veya plastik tarzında bir kesme tahtası kullanırsak daha verimli olur tabii ki. Şimdi bileme işlemine başlayalım. Öncelikle bardağımın kaymaması için şöyle alta bir bez sereceğim. Bu arada başlamadan şöyle bir ufak kıl testi de yapalım. Kesiyor mu kesmiyor mu bıçaklarım. Görebilirsiniz siz de. Kılı bırakın, yani neredeyse ekmeği bile veya salatalığı bile kesmeyecek durumda bıçaklar. Şimdi bardağımı sabit olarak koyuyorum arkadaşlar şöyle. Bıçağımızın kesici ağzını bardağımın sırla kaplanmamış bölümünü yalayacak şekilde, yani hafifçe bir açı vererek, buradaki açı bıçağınızın ağız açısıyla alakalı bir durum. Ama yaklaşık olarak 30 derece civarında, 20-25 derece civarında bir açı bizim için yeterli olacaktır. Bıçağımın dip kısmından, ağzın dip kısmından başlıyorum. Ucuna doğru ilerlerken bir yandan da hafifçe ileriye doğru geçiyorum. Şu şekilde. Sabırlı olun, aceleci davranmayın. Kendinizi kesmemeniz için de önemli bu. Verimli bir bileme işlemine ulaşmamız için de önemli. Zaten bilemeyi yaptıkça yavaş yavaş demir tozlarının bardağınızın, kupanızın tabanını kararttığını görmeye başlayacaksınız. Bilemenizi iki taraflı yapın arkadaşlar. Bir tarafı yaptıktan sonra diğer tarafı da mutlaka bileyin. Bu şekilde yeterli olacağını düşündüğünüz sürece bıçağınızı bilevlemeniz gayet verimli bir sonuç almanıza sebep verecektir.
Ne kadar süre bilememeliyim? Eğer ki benimkiler kadar körse bıçağınız ciddi bir bileme isteyecektir. Yani yaklaşık bir 4 dakika kadar, 3 dakika kadar bu işlemi yapacağım ben şimdi. Ama bu kadar kör değilse bıçağınız, hala kesiyorsa bir derecede, ona göre daha az bir bileme yapabilirsiniz. Bilemeyi yaparken deneyin bıçağınızı arada bir. Kesme işlemi nasıl, düzelmiş mi ağzı, ona bakın. Arada bir bıçağımızın çapağını kontrol edelim. Bakalım bir tarafta daha fazla çapak var mı? Daha fazla çapak olan tarafı biraz daha fazla alın. Son olarak da bıçağımızın ağzını şöyle bezle silelim. Bakalım. Gayet iyi durumda. Evet, şimdi bilediğimiz bıçağı bir test edelim. Bakalım bileme işlemimiz başarılı mı? Bu arada bıçak bileme videolarında kağıt testini sıklıkla görüyorsunuz ama bıçaklarınızla kağıt kesmek bıçağınızın körelmesine sebep olur. Yani bu testi yapmak zorunda değilsiniz. Yaptıktan sonra bıçağınız tekrar bileme isteyebilir bir miktar. Yani bıçakla kağıt kesmek çok iyi bir şey değil arkadaşlar. Tabii ki olmazsa olmaz domates testimiz. Gayet güzel. Bir de son olarak yine kıl testi yapalım.
Çok fazla da kesmeyeyim kıllarımı. Jilet gibi kesiyor bıçağımız gördüğünüz üzere. Evet, bu videoda kupayla bıçak nasıl bilenir onu anlatmaya çalıştım. Umarım faydası olmuştur. Faydalı videolarımızın devamı da zamanla gelecek. Videolarımızdan haberdar olmak için abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmazsanız sevinirim.